Uy. Uy. Neyse. Hadi bakalım. Bir dakika. Lan camlar kirlenmiş. Camı silmeliyim. Dur bu, bunu da sileyim. Sileyim bu camı. Silelim. Silelim. Biraz daha sprey sıkalım. Evet. Biraz da sabun sürelim. Tamam. Şimdi yıkayalım. Temizleyelim. Tamam şimdi ya ben o camı nasıl yapacağım? Neyse dur. Bak. Bak var ya. Burada düşersem Hakkı rahmetine kavuşurum. Dur. Bir dakika. Ha. Bundan düşersem Hakkı rahmetine kavuşurum. Tamam. Silelim. Ya baban alanlı konuşma oğlum. Döverim seni. Ben senin baban.
Yeni eve taşınalım. Yeni ev, yeni yeni.
Çocuğum yeni evler kaç lira biliyor musun?
Kaç lira?
bir milyon dokuz yüz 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 milyon trilyon trilyon <coughs> trilyon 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 milyon milyonlar nor nir para. Hatta euro.
Ya baba alırsın sen ya alırsın. Adamı kazıklarsan bir elli kuruşa alırsın sen.
Ya kızım, ben ona hayatımı versem o bana o evi vermez.
Ya tamam baba. Abi babamın evinden çık.
Bana ne? Camı sileceğim oğlum. Daha alt camı da sileceğim. En büyük işi ben yapıyorum. Annenin yapması gerekiyordu, ben yapıyorum.
Ya tamam baba ya.
Neyse, bu da bitti. Bu da cam. Allah. Neyse, bismillahirrahmanirrahim. Evet. Allah. Burada. Aa! Tamam. Neyse sileyim. Siliyorum. İşte bu bitti. Burada yanlışlıkla ben suratımı göstereyim. Şeye bak. Burada da bitti. Burada bitti. Burada bitti. Allah çatıya çıktı. Evet, küçük bir sorun yaşandı. Ve buradayım. Neyse. Ben şu camları silip geliyorum. Evet, sildim, buraya geleceğim. Ben buraya niye? Neyse. Komşunun arabasını çalayım da öyle bitireyim. Abi. Oğlum telif yiyeceğim, ne yapıyorsun ya? Manyak araba. Emek verdiğim videoya telif yapma. Neyse arkadaşlar, böyle bir video çektik. En sonunda da şöyle bir... Ben bunu ilk defa öğrendim. Bakın. Ve şu kameraya bakmam gerekiyor. Neyse. Arkadaşlar bir dahaki videoda böyle çekeyim mi? Ya bir dahaki videoda böyle çekeyim mi? Tamam, bir dahaki videoda böyle bir şekilde çekeceğim. Böyle bir şekilde bir dahaki videoda çekeceğim. Bay bay. Bay bay.